Bakın bu ülkenin başbakanına defaatle diktatör yakışmasını, yakıştırmasını yapan bir muhalefet var. Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamaz. Bakın bu ülkenin başbakanına defaatle diktatör yakışmasını, yakıştırmasını yapan bir muhalefet var. Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamaz.